Merhaba strateji seven güzel arkadaş. Age of Empires 4'e 4 yeni ulus geleceği duyuruldu. İki Türk ulusu haberinden sonra zaten harika hissediyorken bir de diğer iki ulusun da güzelliklerine bakalım. Bu videoda sizlere Makedonya Hanedanlığı'nı anlatacağım. Makedonya Hanedanlığı Bizans'ın bir varyant ulusu, çeşit ulusu olarak geliyor. Büyük İskender'in Makedonya'sıyla karıştırmayın, Bizans'la ilgili, Bizans'a uzun dönem hakimiyet sağlamış bir hanedanlıkla ilgili bir ulus olacak ve Vikingleri burada bolca göreceğiz. Viking bekleyen arkadaşlar tam olarak Viking görmeyeceksiniz ama rünler de dahil, Varek muhafızları da dahil Vikingleri bolca kullanan güzel bir Bizans ulusu bizimle olacak. Detaylarına gelin beraber bakalım. Eğer videoları faydalı buluyorsanız beğeniye basmayı size hatırlatmak isterim. Algoritmada çok önemli bir destektir. Türk içerik üreticiniz olarak destekçim sizlersiniz. Algoritmik destek olursanız çok mesut olurum, mutlu olurum. Yorumlarda da buluşalım. En sevdiğiniz Viking detayı nedir? En sevdiğiniz Bizansya veya Makedonya detayı nedir? Hiç Balkanlara gittiniz mi veya? Yorumlarda buluşalım, cevaplaşalım. Hem algoritma mutlu olsun hem biz iletişimde olalım. Bizans İmparatorluğu gördüğünüz haritalarda bu sınırlara da hakimiyet kurmuş. Bizans'ın tarihinin neredeyse yarısında hakimiyet kurmuş bir hanedanlık olan Makedonya Hanedanlığı. Şöyle haritasında tekrardan ben size göstermiş olayım. Makedonya Hanedanlığı Dynasties of the East, Doğu Hanedanları ek paketiyle birlikte kullanıma sunuluyor. 867'de 1. Basileos'tan başlayarak Varekler olarak bilinen savaşçılar paralı asker olarak Bizans ordularında saflarını doldurdu. Çok ilginç bir detay, ben Age of Empires 4'e kadar Bizans'ın Vikingleri kullandığını bilmiyordum ki birçok tarihi detayı Age of Empires 1, 2, 3'te öğrenmiştim. 4'te hala bana tarihte wow dedirtmeye devam ediyor doğrusu. Mesela Bizans'ın zeytinyağı detayı, para ödemede aslında eskiden zeytinyağının bir para birimi gibi kullanılıyor. Tarihi detayı müthiş bir detaydı. Burada da onu da belirtmek isterim. Varek muhafızları dedik, doldurdu. İç isyanlardan endişe duyan oğlu 2. Basileos, Vareklerin sarsılmaz sadakatini fark ederek 988 civarında ilk imparatorluk muhafız birliğini kurmuş ve 1025'teki ölümünden önce hanedanı en yüksek seviyesine çıkarmıştır. Makedonya Hanedanlığı, kuzeyden gelen korkutucu Varek savaşçılarından oluşan genişletilmiş bir kadroyla ön cephelerini güçlendiriyor. Muzaffer rün taşları, rün taşı demek direkt Viking demek zaten diyelim. Rün taşlarını yerleştirin, savaş kamplarındaki düşmüş savaşçıların yerine yenilerini koyun ve cephanelikten gümüş harcayarak silahlarınızı ve zırhlarınızı geliştirin. Zeytinyağı dedik ya Bizans'ın. Bizans zeytinyağı ek kaynağını kullanıyordu paralı askerler için. Burada da belli ki belli ek özellikler için gümüşümüz olacak ikinci bir kaynak birimi olarak. Hani Bizans'ın o kültürünü kullanacağız Bizans'ın ek ulusu olarak. Gümüş para geliyor. İmparatoru korumak ve kendi tarihinizi yazmak için inatçı savaşçılardan oluşan büyük ordulara komuta edin. To the Valhalla diyelim.
Makedonya hanedanlığını oynamak. Zaten şurada direkt Bizans binalar. Hatta Bizans dünya harikası Ayasofya ile beraber Palatin Okulu ve bizim klasik, ismini unuttum ya. Ne kulesiydi arkadaşlar? Hani böyle net bildiğin, bin defa gittiğin bir şey vardır ya Haliç'in oradaki. Ne kulesiydi acaba? Hadi yorumlarda buluşalım. Köylüler altın ve taş madenciliği yaparak, aha da Japonlar gibi bol miktarda gümüş yataklarını keşfederler. Yani daha önce tarımdan ve böğürtlenden zeytinyağı geliyordu. Burada altın ve taştan gümüş gelecek. Bu da Japonların gümüş işlemeciliğine benziyor. Bu 5. kaynak yeni Varangian cephaneliğinde benzersiz teknolojiler araştırmak için kullanılabilir. Burada paralı asker olarak direkt Vikingler, hani istediğim paralı asker değil de Bizans kültürü gibi direkt Vikingler üstünden oynamamızı konu alıyor bence. Gümüşle ödenen silah ve zırhlarla güçlü Varangian savaşçıları müstahkem kalelerinden savaş alanına adım atarlar. Çatışmalarda kayıplar artmaya başlayınca Varangian savaş kampını inşa edin ve uzak diyarlardan ücretsiz Varangian takviyeleri alın. Yani kayıplarınız oldukça To the Valhalla deyip ücretsiz daha fazla Viking çağırıyoruz. Lan burada savaş var Ahmet abi gel. Ne, çatışma mı var? Evet evet, benim ailenin yarısı öldü. Ne diyorsun? Geliyorum o zaman, gel gel. Yani yarısı net öldü ya. Ne diyorsun? <laughs> Böyle bir gazla Vikingleri topraklarımızda topluyoruz efendim. 3 yeni Varangian birliğine komuta edin ve onları eşsiz çılgınlık, çılgınlık dedi Berserk yeteneklerini kullanın. Savaştaki geçmiş zaferleri kutlamak için efsanevi rün taşlarını kazıyın. İmparatorluğu korurken daha sıkı savaşmaları için onlara ilham verin. Aslında burada bir Viking'in temeli atılmış durumda. Oyuna doğrudan Vikingler gelmedi ama Bizans'ın yine bir ek ulusuyla Vikinglerin temeli atılmış bir şekilde Age of Empires 4 renkleniyor diyelim. Burada Vikingler geliyor bile diyebiliriz. Ay bunu artık bu Viking muhabbetini sevenler güzel okuyacaktır. Hep Viking isimleri. Atgeir Maur. Pasif çılgınlık yetenekleriyle mızraklı gibi bunlar. Varangian birlikleriyle birlikte savaşırken daha dirençli hale gelen hafif yakın dövüş Varangian piyadeleri. Bokmoar. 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 <laughs> Savaş sırasında yaylarını sabit tutma ve zırhın zayıf noktalarını delme yeteneğine sahip hafif menzilli Varangian piyadesi, özel yeteneği olan okçu. Riddari. Riddari uzaktan balta fırlatıp yakın dövüşe girmeden önce yıkıcı hasar verebilen ağır yakın dövüşçü piyade Varek muhafızları. Yine yakın dövüşte var. Belli ki mızrak da çekiyorlar. Ama yo, bu at üstünde balta atanlar. Ay Varek süvarisi. Ay bunlar çok gıcık. Şak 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 balta atacaklar. Müthiş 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 bir gıcıklık geliyor. Rün taşları. Yeterli sayıda düşmanın kılıçlarından zarar gördüğünde herhangi bir Varangian birliğine rün taşları oyup doğuya yapılan yolculukları ve savaşlardaki geçmiş zaferleri an. Belli bir savaştıktan sonra bonus kazanıyoruz. Bu da Jeanne d'Arc gibi aslında savaştıkça güç kazanan bir birlik görünüyoruz. Ronfaia kılıç teknolojisi, yerel silah teknolojisine uyum sağlayabilen Varek muhafızları, Riddairler, Riddari, şu balta atanlar, Ronfolia'yı savaş ihtiyaçlarına göre donatabilirler. Yani özel kılıç teknolojisi Varek birliklerine ve şuradaki bahsettiği cephanelik ve muhtemelen Viking askerlerini aldığımız yerel silah teknolojisine uyum sağlayabilen Varek muhafızları, Riddariler, Ronfolia'yı savaşın ihtiyacına göre donatabilirler. Muhtemelen Man at Arms'ımız da olacak yine bizim Bizans'ta olduğu gibi. Yani çok ilgi çekici duruyor. Makedonya'dan öte bir Viking geliyor diyesim geliyor ama çok bina olarak Viking gelmiyor belli ki. Hani Bizans, Viking karışık müthiş bir hibrit göreceğiz Makedonya ile beraber. Makedonya Hanedanlığı altın damarları ve taş çıktılarından bol miktarda gümüş elde eder. Maden kaplarına rafine etme çalışmalarına zemin hazırlayarak oyunun geri kalanında erişebilen gümüş yatakları oluşturulur. Gümüş medeniyetleri genellikle özel teknolojileri araştırmak için kullanılan eşsiz birer kaynaktır. Varangian kaleleri, kale görevi de mi görecek bakalım yoksa hani öyle cümle olarak mı? Kışlaların yerini alır ve çağlar boyunca ilerledikçe bölgeyi savunma ve erken Varangian muhafızları da dahil olmak üzere her türlü Varangian birliğini sahaya sürme kapasitesine sahiptir. Hem bir kışla hem de kale, yani ok yarığı falan olacak muhtemelen, görevi görecek belli ki. Vallahi çok ilgi çekici gerçekten geliyor bana, bilmiyorum. Ya beni Türkler kadar heyecanlandırdı. Başta tamam Bizans'tır, Bizans zaten çok renklidir diyordum ama Makedon yani Bizans birlikleri yerine Vikingleri bu kadar ön plana sürmeleri hem hoşuma gitti hem de bakalım oğlum. İkinci çağda pasif gümüş üretmeye başlamak için maden kamplarının yanına Varangian cephaneliği inşa edin. Cephanelik teknolojileri hem demirci, bak bu cephanelik hem de belki ok yarığı ya da bir kale görevi görecek mi? Hani bir Viking madenciliği var aslında burada. Aynı bu Thor'un cüceleri vardır ya Age of Mythology'de. Onun gibi. Thor'un cephaneliği vardır. Onun gibi belli ki. Hem demirci hem de üniversite geliştirmelerini bir araya getirir. Her çağda diğer medeniyetlerin askeri gücünü aşabilir. Vay, yani çağ ötesi bir demirci. Age of Mythology'deki Thor. Net. Savaşta kaybedilen birliklerin intikamını almak için Varangian savaş kampında uygun bir yer bularak kuzey takviyelerinizi hazırlayın. Kamp suya yakın bir yere kurulduysa takviye olarak gemiler de seçilebilir. Vay, denizde etkili bir Bizans Makedon'la beraber görebileceğiz. Yani tabii Vikingler deyince denizsiz olur mu? Varek muhafızları taşıma gemisi inşa edebiliyordu. Bakalım denizle ilgili daha fazla bilgi verecekler mi? Özel Viking gemisi söylemediler ama.
Üçüncü çağda kale çağından itibaren Varangian Riddari, Varangian Kalesi ve ahırından üretilebilir. Yani balta atan kale çağında erişilebiliyormuş. İmparatorluğun ihtiyacına göre seçilebilecek tüm takviye kuvvetlerinin mevcut olduğu Varangian savaş kampını kontrol edin. Ha, bildiğin bir savaş kampı böyle özel pıt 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 asker alacağız toplu muhtemelen. Bizans'ın zeytinyağından aldığı paralı askeri gibi ama Viking odaklıyız tamamen. Dördüncü çağda İmparatorluk çağına ilerleyin. Palatin okulunda gümüş harcayarak katafrakları toplu olarak eğitin. Vay. Veya yabancı mühendislik şirketini seçin ve gümüş paralı asker kuşatma makinelerini kiralamak için kullanın. Acaba Viking kuşatması da mı göreceğiz gizli tuttukları? Kuşatma atölyesinden Roma ateşini araştırın. Springardlara çarpma anında patlayan ve zamanla yıkıcı alan etkisi hasar veren ateşli cıvata ekleyin. İşte Yunan ateşini daha çeşitli görebileceğimiz bir yer. Yani Bizans'ı da yeniden görüyoruz. Bir ateş püskürten asker eksik kalmış. Hani sifon dediğimiz böyle ters itfaiye, Fahrenheit. Ateş püskürten bir birim eksik gerçekten. Yani Makedonlar aşırı heyecan verici. Hem bir Viking hem Bizans'ı da barındırıyor. Onu da unutmamışlar göz kırpmayı ve belli ki daha burada söylemedikleri birçok detay da bizimle olacak. Siz nasıl buldunuz Makedonya Hanedanlığı'nı? Bana çok renkli, çok kuvvetli geldi. Oyuna bir varyant ulus diyoruz ama bambaşka bir soluk katacak harika bir renk olarak gözüktü. Türk ulusları kadar da beni heyecanlandırdı. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi baktınız, hoş kaldınız. Katıl üyelerimizin alnından öpüyorum. Düzenli içeriklerin en büyük destekçisi süper teşekkür bağışçılar, katıl üyeleri. Onlara teşekkür ediyorum. Beğenenler, algoritmik destek olanlar, sizlerle de yorumlarda buluşalım. Haydi hoş kalın, hoşça kalın. Yeni uluslar 4 Kasım'da geliyor. Heyecanla bekliyoruz. Diğer 4 ulusun da videoları kanalda mevcut.